Çok teşekkür ederim.
Süleyman Altuğ aramızda mı?
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in Başka Bir Tarım Mümkün vizyonu doğrultusunda Büyükşehir Belediyesi tarafından Ödemiş'te karakılçık buğday tohumu dağıtım töreni düzenlendi. Ödemişli üreticilere alım garantili üretim modeliyle karakılçık buğdayı yetiştirmeleri için toplam sekiz bin sekiz yüz seksen kilogram atalık tohum dağıtımı yapıldı. Dağıtıma İztarım Anonim Şirketi Genel Müdürü Murat Onkardeşler, İzmir Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanı Şevket Meriç, Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Ödemiş Yerel Hizmetler Koordinatörü Hikmet Güriş, muhtarlar ve üreticiler katıldı.
Bir yatırım.
İztarım Anonim Şirketi Genel Müdürü Murat Onkardeşler yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Dağıtımına devam etmiştik. Bu yıl geldiğimiz rakam İzmir ve çevresini kapsayan illerde iki yüz yirmi beş bin dönüm araziye ulaşmış durumda. Bu, bu zamana kadar atalık tohumlar açısından gerçekten çok iyi bir rakam, heyecan verici bir rakam. Geçenlerde Köykop İzmir Birlik Başkanımız Sayın Neptün Soyer Hanımefendi'nin bir söyleşisinde dinledim. Dünyada her gün on altı milyar kişiyi yetecek kadar gıda üretiliyormuş. Fakat dünyada on iki milyar insan var. Yani dört milyar ziyan oluyor. Bize emperyalizmin öğrettiği bir şey var. E, atalık tohumlarla doymazsınız, hibrit tohumlarla doyarsınız diye yıllarca bize bunu anlattılar. Ama hibrit kimse dünyada şu anda yoksulluğa da açlığa da çözüm olamadı. Hala dünyada dünyanın yarısı neredeyse aç. O yüzden bizim için bu pandemi de gösterdi ki e, atalık tohumların, kendi öz tohumlarımızın, kendi yerli ırklarımızın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Bugün burada gerçekten bu e, çok kıymetli bir iş yapıyoruz ve Ödemiş halkının göstermiş olduğu, Ödemiş üreticisinin göstermiş olduğu teveccüh bizim için çok önemli.
İzmir Büyükşehir Tarımsal Hizmetler Daire Başkanı Şevket Meriç ise şunları kaydetti.
Sayın Belediye Başkanım, çok değerli Yerel Hizmetler Şube Müdürümüz, İzmir Tarımı'nın çok değerli Genel Müdürü ve değerli çalışma arkadaşlarım. Her birinizi Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Her şeyden önce sürdürülebilirliğin hepimizin için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Biraz önce iklimlerden bahsederken Köykop İzmir Birlik Yönetim Kurulu üyesinden arkadaşlarımızla günden güne değişen iklim her birimizi biraz daha zorluyor ve üretim şartlarını olumsuz hale getiriyor. Bizler sahip olduğumuz arazileri, toprağı, coğrafyayı bizden sonraki nesillere olabildiğince sağlam, sağlıklı ve yaşanabilir olarak bırakmak zorundayız. Ve bunun tek bir yöntemi var. Doğanın bize verdiği tohumlarla, yerel tohumlarla ve yerel hayvan ırklarıyla ve daha doğrusu bu bölgenin bize sunduğu yerel imkanlarla birlikte yürütmekteyiz. Yürütmek zorundayız.
Karakılçık buğdaylarımızın dünyada yaşanan Covid'le, yaşanan hastalıklarla ki Değişime uğradığı yine söyleniyor Dünya Sağlık, Dünya Sağlık Örgütü tarafından.
Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş ise şöyle konuştu.
Gıdanın, tarımın ne kadar önemli olduğunu, bindiğimiz arabadan, oturduğumuz evden, elimizdeki telefondan, televizyondan ne kadar önemli ve değerli olduğunu hayat bize gösterdi. Hala da göstermeye de devam ediyor. Ama değerli genel müdürümün işaret ettiği bir konu var. Atalık e, tohumlarımızı sahip çıkmadığımız sürece birileri bu boşluğu dolduruyor. Hibrit tohum diyerek adeta genleriyle oynanmış ve bizim de yiyip içtikçe de genlerimizle, hastalıklarla boğuştuğumuz bir süreci yaşıyoruz.